Variyam yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Hayvan gibi oldum Oniyam. Sevgili ailem, bir haftadır aralıksız çalışıyorum Oniyam. Bugünle tam bir ay bir hafta oldu. Artık hazırım. Terminatörün arenalara dönüp krallığını hatırlatma vakti geldi. Birileri demiş ki ben arenanın yeni kralıyım. Benden daha iyisi yok. Kimdi o abicim? İsmi Kratos Terminator. Bayağı sağlam ve güçlü bir pitbull. E yani piyasada rakip bırakmadığı söyleniyor. Senin dövüştüğün o meşhur arenada kapışıyormuş. Üstelik kendisine arenalar Fatihi diyormuş. Aniyam. Ne diyormuş ne diyormuş? Arenalar Fatih mi? Lan abicim, bu ünvan sadece bana ait. Arenaların bir tane Fatihi olabilir. O da benim. Bu hayvan beni hiç duymamış mı da ünvanımı kullanıyormuş? Eee, babam fena sinirlendi. Ünvanını kullanan birileri varmış. Ama bu korsan Junior olay. Sorma oğlum sorma. Fena olay. Babam bugün kapışmaya gidecek herhalde o hayvanla. Şşş, Terminator Junior, evden gizlice kaçalım mı? İyi, dalga mı geçiyorsun? Tabii ki de kaçacağız oğlum, tabii ki de. Sen de geliyorsun değil mi lan Fiko? Ya Terminator Junior, Korsan Junior, ben bilemiyorum ki. Yani Terminator amcayı üzmek ya da sinirlendirmek istemem. Evden kaçmamız ne kadar doğru yavru halimizde. İyi, sen de ne süt kuzusu çıktın lan Fiko. Cesur ol oğlum, sen aşiret hayvanısın. Ulan kaçacağız işte, gel gel. Babamı izlemeye gideceğiz. Ee, bilmiyorum. Ben çok kaçma taraftarı değilim. Sonuçta Terminator amca beni sahiplendi. Onun sözünden çıkmak doğru olmaz. Aniyam. Pekala. Ağırlıkları çıkartma vakti. Gidelim ailem, gidelim. Gidelim de bu akşam şu hain köpeğe arenaların bir tane Fatih olduğunu kanıtlayalım. Terminator oğlum, sen artık aile babası oldun. Bu saatten sonra arenaları falan sana ters işler. Çoluğun çocuğun var lan, uzak dur arenalardan. Allah Allah, bunu sen mi diyorsun babacığım? Arenalar Fatihliği ünvanını sen zamanında biz varken almadın mı? He? Bizi bırakıp arenalara gitmedin mi şehire? Ee, yaptım, yaptım ben, yaptım ama benim yaptığım yanlıştı. Ne demişler? Ha, yani öğretmenin dediğini yap, yaptığını yapma. Allah Allah. Ben yaptığını yapacağım, dediğini yapmayacağım. Abilerim geliyorsunuz değil mi Oniya? Bu savaş kaçmaz. Terminator, sen şu kayayı alıp oradan fırlattın ya. Ben o günden beridir seni arenalarda görmek istiyorum kardeşim. Gidelim bakalım. Akşam ne yapacaksın çok merak ediyorum. Ya hayır ya, hayır. Gidemez. Terminator saçmalama. Sen artık aile babasısın. Otur çoluğunla çocuğunla uğraş, karınla uğraş. Allah Allah, ne dövüşü ya? Ne demek ne dövüşü neydi? Ne demek ne dövüşü? Birileri benim. Krallar kralı Terminator'ün, arenaların Fatih'inin, Ünvanları dağıtan hayvanım. Arenaların Sultan Süleyman gibi olduk, tövbe estağfurullah. Yani oraya benim ünvanımı kullanıyormuş. Kimse benim ünvanımı kullanamaz. Ben Terminatör ve bugün o arenayı Kratos'un başına yıkmaya geliyorum. Korksun benden. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yine akıllara zarar, yine çılgın bir bölümde karşınızdayım. Terminatör artık vücut geliştirdikten sonra evrenin en güçlü pitbull olduğuna kendisini fena halde inandırmış durumda. Lakin Ejder Dövmeli Mike abinin söylediğine göre arenalarda yeni bir efsane doğmuş arkadaşlar. Ve kendisine Terminatör'ün ünvanını kullanarak arenalar Fatihi diyormuş. Terminator bunu duyunca sinirden deliye döndü. Hayvan gibi kas geliştirdi ki zaten kendisi hayvan köpek. Neyse, hayvan gibi kas geliştirdi ve arkadaşlar o köpekle kapışmaya gidecek bugün. Terminator Kratos adındaki bir pitbull'u dövmeye gidecek. Yani en azından arenada o pitbull'u dövebileceğini düşünüyor. Arkadaşlar en son biliyorsunuz Terminator fena bir kas geliştirme işine sarmıştı ve artık evrenin en güçlü pitbull'uydu. Bakalım Terminator Kratos denilen bu hayvanı yenebilecek mi? Arenalar Fatihi unvanının kendisine ait olduğunu kanıtlayabilecek mi? Hadi izleyip görelim. Oniyam, demek gelmiyorsun ha babacığım, sen bilirsin. Tarihin en efsane dövüşünü kaçırmak istiyorsun ha? O zaman sen çocukların başında dur da Lady gelsin ve kocasının krallığını görsün. Ay hayır Terminator, ben seninle gelmek istemiyorum. Benim beni hiçe sayan bir kocam olamaz, tamam mı? Benim kocam olsa olsa çocukluk ediyordur. Ve ben çocukların peşinde gitmem. Çocuklarım zaten burada. Sen git kendi kavganı kendin yap. Abo! Terminator çok kötü laf koydu lan Lady. Abo, bu lafın altında kalana kadar var ya, git Kratos'un altında dayak ye. Hani ya Kaos abi, sen de beni fişfikleyip durma lan. Allah Allah, sus. Hani ya. Ya Lady, bu söylediğine pişman olacaksın, tamam mı? Çünkü birileri Terminator'ın ünvanını kullanıyor ve sen onların bunu yapmaya devam etmesini istiyorsun. Bense buna müsaade etmeye niyetli değilim. Çünkü bu ailenin temeli, ünü, korkutuculuğu. Oniyam nereden geliyor abicim? Söyle bakayım şifreyi. Ee, otuz bir altmış dokuz. Senden geliyor Terminator. Ya ne otuz bir altmış dokuzu abicim, Allah Allah. Sen de bir şifreyi öğrenemedin ya. Oniyam siz biliyor musunuz mu lan? Biliyorsanız yorumlara yazın. Allah Allah, bu bilmiyor çünkü. Öğrensin yorumlardan baksın da. Gelin böyle gel. Hani ya. Çünkü arenaların fatihi olarak bu ünvanı kazandım ve herkes artık ailemizden korkuyor.
Eğer birileri çıkıp benim ünvanımı kullanacaksa en azından önce beni yenmeli. Şu kaslı, şu hayvan, şu güçlü, şu manyak halimi. Hani. Yeah. Beni dinleyin oğlum. Gelin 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 gelin. Ne yapacağımızı biliyorum. Anneciğim biz aşağıda havuzda oynayacağız, tamam mı? Koş ulan koş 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 koş. Havuzda oynamaya gidiyoruz. Oraya. Lan geçen hatırlıyor musunuz? Eve köpekler baskına geldiği zaman babam bizi bu arka taraftan kaçırmıştı. İşte buradan atlayacağız. Birazcık yüksek ama bir şey olmaz. Rahatlıkla kaçarız. Oğlum kaçarız da kaçmasına. Oradan tekrardan nasıl çıkacağız? Evden kaçtığımızı öğrendiği zaman annem canımızı okur. İyi, merak etme, okuyamaz. Çünkü yavaşça ön kapıdan gireceğiz. Birbirimizin üstüne çıkacağız ve şifreye gireceğiz. Ben şifreyi biliyorum, biliyor musunuz? Oha, sen dört tane rakamı aklında tutabiliyor musun? Ee, herhalde benim beynim var. Şifre otuz bir altmış dokuz. Mike amcam söyledi. Ya Terminatör Junior şey, yanlış anlaşılmak gibi olmasın ama Terminatör amca sanki o şifreye yanlış demişti. Hadi yap. Sus lan, sen nereden bileceksin, gel. Hemen kaçalım. Atlayın atlayın. Merak etmeyin. Başta biraz can yakıyor ama sonra alışıyorsunuz. Evet, Korsan Junior kalkamadı. <laughs> Korsan kalk. Hani buraya gelmeyeli yıllar oldu lan. Yıllar oldu. Vay be. Benim arenalar fatihi olduğum efsane arena. Hala buranın işletiliyor olmasına şaşırıyorum abiciğim. Ferhat öldükten sonra kim aldı burayı? Ferhat ölmedi ki, yaşıyor. Onun kardeşi yönetiyor. Var ya. Ferhat öl... Ya abicim bu adam niye ölmüyor? Sürekli niye yaşıyor bu adam? Kertenkele gibi adam kardeşim ya. Vallahi bilmiyoruz ki. Yani bir türlü ölemedi gitti. Artık kardeşine işi devretmiş ha. Vay çakal. Aynen. Kardeşi Faruk yapıyor. O da bunun gibi ama çok beceremiyor. Biraz da şey böyle konuşamıyor. Ö, ö, ö falan yapıyor. Ö, ö, ö mü yapıyor? Onu yap. Ne diyorsun abicim ya? Neyse. Hadi gidelim gelin. Yukarıdan köpek avlamaları geliyor. Onu yap. Hala buradan giriliyor mu lan? Arkadaki yangın merdiveninden. Oğlum, oğlum ben burayı evim gibi ezbere biliyorum lan. Burası benim ünlü olduğum arena. Hadi hemen yukarı çıkalım. Koşun ailem koş. Terminatör bekle. Bekle kardeşim, Allah Allah. Aa, nereye gidiyorsun? Gelin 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 gelin. Oğlum. Bakalım neler oluyormuş. Kimmiş bu Kratos? Oğlum bir kat daha var. Hoppa. İşte buradayım. Arenada. Terminatör! Terminatör yavaş kardeşim ya, yavaş. Allah'ım ben komple öldüm zaten abi, çıkamıyorum. Ta dördüncü kattayım. Oniyam Kaos abi gelsene ya, gel. Ne kondisyonsuz hayvansın ha. Oniyam gelin bakalım.
Ne oluyor lan? Arena yine aşırı hareketli ha gece gece. Oniyam. Ferhat lan bu. Ferhat. Oniyam. Ferhat. Yaşıyor mu lan sen? Yaşıyor mu? Oniyam. Ferhat değil lan bu. E sana dedim Terminatör. Artık kardeşi Faruk yönetiyor. Ortalık fena karışmış, görüyor musun? İşte Terminatör. Senden sonra arenalar Fatih olan hayvan. Aniyam. Şu tipsiz mi? Abicim bunun neyine lan arenalar Fatihliği? Oğlum ben dururken kim benim yerime arenalar Fatih olabilir lan? Etine cürmüne bu cücüğün. Terminatör kardeşim seni severim sayarım da o hayvana da cücük demezsin. Oha lan. Oğlum ben ömrümde bu kadar kaslı pitbull görmedim. Oha. Terminatör, havada duran sigara var, tövbe estağfurullah. Terminatör. Hayvan yüzde doksan kas lan. Hani yüzde doksan kas mı? Ben yüzde yüz kasım abicim. yüzde yüz kas. Hani bakayım ne kadar kaslıymış. He. Fena vücudu yok lan. İyiymiş ha. Herhalde be oğlum, herhalde. altı aydır hayvan bir tane bile maç kaybetmemiş. Terminatör ismini sonuna kadar hak ediyor. Kratos bir tanrı. Yani eski çağlardan kalma bir mitoloji. Bu hayvan da efsane. Yani bir mitoloji. Aniyam. Abicim kardeşin olsa bu kadar savunmazsın. Allah Allah. Ne savundun bana elin bitti pire torbasını. Oraya ne kadar iyi olursa olsun Terminatör'den iyi değildir, tamam mı? Vallahi Terminatör ne yalan söyleyeyim iyi duruyor ha. Bak karşısında eğitimli bela beşli var. Bunlar bayağıdır kök söktüren Rottweiler'lardı. Bu dövüşü izlemek istiyordum. Bakalım kim alacak. Pe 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 pekala pe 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 bayanlar baylar. Hoş geldiniz. Ben Ferhat değilim, Faruk. Beni her zaman Ferhat'la karıştırıyorlar. Ben abimin dükkanını işletmeye başladım. Ve bugün sağ tarafımızda tam altı aydır maç kaybetmemiş arenaların efsanesi Büyük Kratos var. Aniyam. Şimdi anladım abi öyle garip konuşuyor dediğini. Oğlum bu adam sunana kadar altı ay geçer lan. Alkışlar ve tezahüratlar Kratos'a geliyor. Diğer tarafta efsane bir beşli bela var. Beşli bela beş tane Rottweiler'dan oluşuyor ve Dünyanın en güçlü Rottweiler'ları. Bugünkü dövüş gong sesiyle başlıyor. Öldün lan sen. Öldün. Senin için ta İtalya'dan kalktık geldik koçum. Biz efsane beşliyiz. Seni yok edeceğiz Kratos.
Lan beni bakkaldan aldığınız ucuz aç bitir salam mı sandınız lan? Benim adım Kratos. Benden daha güçlü kimse bu piyasaya gelmedi. Ben arenaların Fatih'iyim lan!
Aniyam. Terbiyesize bak lan. Benim ünvanımı kullanıyor abicim. Benim ünvanımı. Lan! Sen arenaları... Ne oluyor lan? Aniyam. Ne yapıyor lan bu adam? Bir şey ateşledi. Allah Allah, arenaya yeni mekanikler gelmiş. Oniyam. Ne oluyor lan, ne oluyor? Vallahi kavga başladı galiba. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oniyam. Lan bizim gözümüzün önünde niye dövüyor?
Hoş geldin Terminatör. Dövüşü ön sahalardan izlemeye mi geldin? Ailenle birlikte.
Vay lan! Abimi ısırma lan! Abimi ısırma! Oniyam. Adi köpek. Beni biliyorsun demek ha? Beni biliyorsun. Oniyam. Bu ne lan? Oha! Ne dövüyor? Oha! Ne dövüyor lan? Terminatör! Terminatör beni ısırdı kardeşim. Lan! Oraya sakin ol abi, sakin ol. Görmüyor musun? Rottweiler'lar resmen çamaşır gibi dövüyor. Sana neler yapmaz. Oniyam. Ne kadar dayanıklı lan.
Eee, ne sandın Terminatör? Senin geleceğini biliyordum. Uzun zaman önce gelmeni bekliyordum asıl. Lakin cesaretini bugüne toplayabilmişsin belli ki. Ben arenaların yeni Fatihi Kratos'um.
Ve, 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 ve sayın seyirciler, beşli be, belanın rakibi Kratos savaşı bir dakikanın altında bitiriyor. Kratos'un rakibi yok.
Ben en güçlüyüm. En güçlü. Sanırım işaret fişeklerinden birisi düştü ve yeri yaktı. Ama ben etkilenmedim.
Ama tanrım, tanrım sayın seyirciler, fişeği ben hani böyle diklemesine ateşliyorum ya. O fişek geri geliyor. Sanırım kar yağıyor. Sanırım Kratos böyle düştü ama yanmadı. Oğlum. Lan. Nasıl olur oğlum? Nasıl olur? Hayvana bak lan. Yanmadı resmen abicim. Diğerleri yandı, o yanmadı. Oğlum.
Lan nasıl bir psikopat bu? Oğlum kim bu? Nereden çıktı?
Gel Terminatör, gel. Seni de bekleyen akıbetinle karşılaş.
Oğlum lan sen kimsin lan? Sen kimsin beni tehdit edeceksin? Kuriyam, ailem, ben dayanamıyorum. Gidiyorum. Siz burada durun. Terminatör, Terminatör yapma. Karışma abicim, karışma. Oğlum gelsin lan, gelsin. Kratos'muş. Çekil lan insan. Benim sahibim yok, çekil. Buraya. Gelsin. Bayanlar baylar, ilk defa bir sahipsiz köpek arenalarımızın Fatihiyle dövüşmek istiyor. Köpek tarihinde bu bir ilk. Kendi kendine arenaya çıkan ilk pitbull. Sanırım bir, bir, bir dövüş daha olacak. Hadi ne ilk pitbull'u lan, ne ilk pitbull'u? Ben daha önceden de bu arenaya gönüllü çıktım. Hani arenaların tek ve gerçek sahibi geri döndü lan. Kratos, benim ünvanıma çökmüşsün lan.
Çökmedim. Bu ünvanı ben hak ederek aldım. Terminatör, uzun zamandır piyasada yoktun ve Kratos'un hakimiyetine girdi bütün arenalar. Sen kimsin de benim karşımda duracaksın ha? Seni yok edeceğim. Gördün mü Rottweiler'ı nasıl dövdüm? Nasıl alevlerin içinde sağ kaldım?
Lan oğlum, sen kimsin de benim ünvanıma çökeceksin lan? Gel lan gel. İşaret fişeği atıldı. Variyam. Gel bakayım gel. Gel variyam. Lan aynı anda. Variyam. Lan gel lan Kratos. Gel. Sana gününü göstereyim. Oraya. Lan Kratos, sen kimsin lan? Ha? Sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Allah, Terminatör döktürüyor valla. Variyam. Ben efsaneyim. Ben yenilmem. Benim adım Terminatör. Ben bu arenaların tek ve gerçek kralıyım. Variyam. Abicim görün görün. Kratos dediğiniz hayvan bir garip meczup. Hiçbir şey yapamıyor. Oraya. Lan. Lan. Beni ısırırsın ha. Haince ısırırsın. Oraya lan. Oraya. Isırma lan. Aa! Oraya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Terminatör. Terminatör sen kanıyor musun? Oha. Terminatör. Oraya. Kanıyorum lan. Kanıyorum.
Oraya. Ağzımdan ısırdı galiba. Lan sen kimsin lan, kimsin? Daha dünkü köpek. Lan sen kimsin de beni ağzımdan ısırırsın lan? Kimse Terminatörün ağzına ağzını süremez. Ba- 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 Bayanlar baylar, böyle bir şey yok. E, İnanılır gibi değil ama arenaya giren yabancı köpek şu anda Kral Kratos'u dövüyor. Ne yeni girmesi lan, ne yeni girmesi? Yeni gelmedim. Geri geldim. Benim adım Terminatör. Oğlum, ben Kratos Kratos tanımam lan. Sen benim eğitimlerimi biliyor musun lan? Aman Allah'ım, ne oluyor lan? Benim köpeğim dayak yiyemez abi. Oğlum, kimse Terminatör'den daha güçlü olamaz. Kratos! Beni yenebileceğini düşündün ha? Oğlum, sen benim için yalnızca çitossun lan, çitos! Oğlum. Abicim, bu pitbull bayağı güçlü ve dayanıklı. Isırıklarıma bu kadar dayanan bir köpek görmedim lan. Oğlum devrilmiyor lan bu. Sanki ölümsüz gibi. Bu ne lan? Oğlum ölsene artık. Vuruyorum. Bu kadar ısırığı başkası yese çoktan iptal olurdu. Kırmızı göz modumu açmam lazım en iyisi. Kırmızı göz modu aktif. Aha, Kratos şimdi öldü. Anam. Gözlerim artık kırmızı. Seni daha iyi görüyorum lan. Kratos. Pes mi lan? Ha?
Daha değil.
Oğlum ne demek değil lan? Ne demek değil? Oğlum sen daha nasıl yaşıyorsun? Oğlum. Nasıl lan? Nasıl direniyorsun? Boşluğuma geldi. Oğlum. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum direniyor lan bu hayvan. Oğlum çok fena ısırdım. Ölmüş olman lazım. Abicim devrilmiyor lan. Devrilmiyor. Oğlum hayvanın sırtı yere gelmiyor lan. Oğlum nasıl? Nasıl Kratos? Oğlum. Lan nasıl?
Ben ölümsüz Kratos'um. Benden güçlüsü yok.
Oğlum var lan var. Ben senden daha güçlüyüm. Senden dayak yemiyorum. Ama seni dövemiyorum da. Abicim nasıl lan? Hayvana ısırıyorum. Hayvan ölmüyor. Hayvan devrilmiyor. Oğlum. Terminatör, ejder ısırığını dene. Benim ısırığım. Onu, onu iyi hatırlattın abicim. Oğlum. Ejder dövmeli Mike abimden öğrendiğim ısırık. Gel lan buraya gel. Her türlü bana dayanabilirsin ama ejder dövmeli Mike abinin biriktirmeli ısırığına varım. Kimse dayanamaz. Mike abi, bu eğitimi senden aldım abi. Ve en iyi eğitim ailenizden alabileceğiniz eğitimdir. Varım. Resmen var ya, ejder ısırıklarıyla parçalıyorum.
Kratos Pert. Eee, inanılır gibi değil sayın seyirciler. Arenaların Fatih Kratos bir yabancıya yenildi. Ka- kazanan yabancı. A- arenaların yeni Fatih yabancı bir köpek oldu. Hani ya, yabancı mı? Lan ben senin abini tanırım lan. O da burada tavuk dövüştürürken ben arena dövüşlerine gelirdim. Oğlum biz bu piyasaya yeni gelmedik lan. Benim adım Terminatör. Arenaların Fatih'im tekrardan. Oğlum. Yabancı olarak bilinsem de arenaların Fatihi oldum abiciğim. Helal Terminatör, helal. İyi dövdün lan. Bir an Kratos'u yenemeyeceksin sandım. Oğlum abicim ne yalan söyleyeyim. Vallahi ben de öyle sandım. Yani hayvan bayağı dayandı. Yani utanmasa ölmüş.
Tebrikler kardeş.
Oğlum. Lan. Sen hala nasıl ayaktasın oğlum? Sana ben bir araba dayak attım.
Beni yok etmek öyle kolay değildir kardeş. Sadece bir dövüş kazandın. O da benim boşluğuma denk geldi. Yoksa bu dövüşü akşama kadar yapardım. Ama tebrikler, güçlüymüşsün.
O, o ne ya? Sen, sen benim onca eğitimime rağmen nasıl, nasıl hayatta kalırsın? Mümkün değil oğlum. Mümkün değil. Lan bu çocuk kim? Bu nasıl bu kadar dayandı? O ne ya? Kratos'un hikayesini aşırı merak ettim. Kimsin lan sen? Kimsin?
Anlatırım kardeş, anlatırım. Lakin videonun sonuna geldik. Şimdi anlatmam. Şayet bu videoya şöyle bir on beş bin beğeni gelirse hayatımın hikayesini öğrenirsin. Ve buna çok şaşırırsın.
O, o ne ya? Çok mu şaşırırım? Oğlum lan bu hayvan kim lan? Kim? Nasıl bana bu kadar dayanabilir? Hangi eğitimleri var? Kim bu hayvan? Aşırı merak ettim. Şayet siz de ettiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum bugün tekrardan arenaların fatihi oldum ama ünvanı aldığıma sevinemedim. Çünkü ilk defa yendiğim bir hayvanı öldüremedim. O ne ya? Kim lan bu hayvan? Kim? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün arenaların Fatih'inin arenaya dönüşünü izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bizim yerimize geçmiş olan Kratos adındaki Pitbull'la dövüştük. Arkadaşlar Pitbull inanılmaz makine bir şeydi. Gerçekten de isminin hakkını veriyordu. Yani Kratos gibiydi. Harbiden de vurduk vurduk devrilmedi hayvan. Arkadaşlar en sonunda Terminator ejder ısırığıyla onu düşürdü. Lakin hayvan günün sonunda yine de ayağa kalktı. Üstelik biliyorsunuz normalde Terminator'ın ısırdığı hayvanlar öbür tarafı boyluyordu. Lakin bu hayvana hiçbir şey olmadı.
Arkadaşlar bu hayvanın gücü nereden geliyor? Kim bu hayvan? Nasıl böyle güçlü? Şayet merak ediyorsanız ve bu soruların cevabını öğrenmek istiyorsanız aşağıdan hemen videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü duydunuz, Kratos'un da dediği gibi şayet on beş bin beğeni gelirse hayatının hikayesini öğrenecekmişiz. Arkadaşlar ben öğrenmeyi çok istiyorum. Şayet siz de istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Karşında senin Cristiano Ronaldo var. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun bilardo. Yarışta beni kimse yenemiyor. Bu dediğin tabi milattan önce falan değil mi abi? Çünkü ben geldim artık ben. Benim adım Osimhen. Ben yarışta acimen. Sen beni geçersen bütün anahtarları vereceğim. Lakin böyle bir şey mümkün değil. Çünkü altımdaki Apollo adeta cehennemden. Vay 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 vay. Yavaş lan Osimhen, yavaş. beş yüz yirmi beş yüz otuzdan al. Sakin ol abi, sakin ol. Kontrol tamamen Osimhen'de. Rahat ol abi. Benim adım Osimhen. Ben bu tarz yarışlarda kaybetmem. Cristiano Ronaldo gibi bir ezi yarışta bir puan bile vermem. Hey yavrum hey hey hey. Düşüyorduk lan neredeyse. Düşme Osimhen, düşme. Hey yavrum hey. Gördüğün gibi Ronaldo, Osimhen baba döktürüyor. Ve Cristiano Ronaldo yarışta mağlup oluyor. Ronaldo, bak arabanın bir gamzesi var, bir çizik gördün mü? Bu ezik çizik senin için abi. Senin gibi ezik. Oh, oh my god. Bu nasıl olur lan? Nasıl olur? Ben yarış kaybedemem. Bu mümkün değil lan. Hile yaptın lan sen. Hile yaptın. Bu kadar hızlı gidemezsin.